Tamam Ahmet, bizi burada indir.
Umarım beni fazla bekletmezsiniz.
Beklemene gerek yok Ahmet, sen git, biz yürüyerek döneriz.
Babanızın bu durumu tasvip edeceğini hiç sanmıyorum Şebnem Hanım.
Sorumluluğu ben üzerime alıyorum. Hem fazla geç kalmayacağız, değil mi Hakan? Son birkaç günümüzü mutlu geçirmek istiyorum. Oysa sen gene asık yüzlüsün. Lütfen gülümse biraz sevgilim.
Ayrılık günümüz yaklaşıyor diye neşe içinde gülmemi istiyorsun ha? Seni anlayamıyorum Şebnem.
Yapabileceğimiz bir şey olmadıktan sonra üzülmek niye yarar ki? Tabii ki gülüp neşelenmek gerek.
Yapabileceğimiz bir şey yok ha. Sen istedikten sonra her şeyi yapabiliriz. Bırak ailen gitsin, sen kal burada. En azından bir müddet için kalmayı dene. Onlarsız yapamazsan yine gidersin yanlarına.
Anlamıyorsun beni sevgilim. Gitmeme ya da kalmama ancak babam karar verir. Onun vereceği kararın da beni götürmek olacağını biliyorum.
Neden baban karar verecek ha? Neden? Senin de kişiliğin var. Sen de bir takım kararlar verebilirsin.
Bugün de bitecek. Sonra ne olacak? Tanrım bana kuvvet ver. Sanki bir hafta sonra öleceğini bilen bir hasta gibi hissediyorum kendimi.